Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çok ilgimizi çeken bir otomobil hakkında konuşacağız. Porsche Cayenne E-Hybrid. Şarj edilebilir hibrit bir otomobil veya uluslararası adlandırmasıyla plug-in hibrit sisteme sahip olan bir otomobil. İçten yanmalı altı silindirli benzinli motorun yanında bir de çok kapasiteli bir elektrik motoru var. Kombine olarak otomobilin gücü dört yüz yetmiş beygir. altı yüz elli Newton metrelikte bir tork kapasitesine sahip. Tabii bunun sonucunda beş saniyenin altında sıfırdan yüze hızlanması, iki yüz elli kilometre saatin üzerinde maksimum sürate sahip olması, sizin de gördüğünüz gibi çok lüks, büyük bir S U V sınıfında otomobil olması, ağırlığı da üst seviyede bir otomobilden bahsediyoruz. Bu performans seviyelerine ulaşma potansiyeline sahip bir otomobil. Yakıt tüketimi yüz kilometrede bir buçuk litre ile bir nokta sekiz litre arasında gerçekleşebilen bir otomobil. Tabii buna enerji tüketim maliyetini de, yani elektrik motorunun sarfiyatını da eklemek lazım ama performans istemediğinizde, normal bir otomobil gibi kullandığınızda da inanılmaz verimliliğe sahip bir otomobil. Eğer hibrit olmasaydı inanın bana kilometrede iki yüz elli gram civarında bir karbondioksit salınımı söz konusu olabilecekti. Burada ise otuz üç gram civarında bir karbondioksit salınımı oluşuyor. O dediğim verimli kullanım şartlarında.
Cayenne benim ilk doğuşunu bildiğim otomobillerden bir tanesi. iki bin iki yılında yanlış hatırlamıyorsam dünya piyasasına çıktı ve Porsche şirketinde birçok ilkede imza attı. Mesela ben bilmiyorum, daha önce rally otomobillerini falan kastetmiyorum. Standart imalatta off-road özelliği olan, yani yol dışında kullanılabilecek şekilde geliştirilmiş o karakteristiklere sahip olan bir otomobil yoktu. Ben ilk kez e, Cayenne'i biliyorum. dokuz yüz yirmi sekizden sonra ki o çok küçük bir imalat, bunlarla karşılaştığınızda uzun bir aradan sonra sekiz silindirli motorun kullanıldığı ilk otomobildir. Ayrıca beş kapılı S U V olarak imal edilmiş de Porsche'deki ilk otomobildir. Yani baktığımızda yirmi iki seneyi aşkın e, bir e, geçmişi var Porsche Cayenne'in. Porsche Cayenne E-Hybrid şarj edilebilir hibrit bir otomobil ve bu aklımıza Volkswagen grubunun ve dolayısıyla Porsche'nin elektrifikasyon stratejisini getiriyor. iki bin on dokuzdan beri Porsche'nin yüzde yüz elektrikli otomobiller imal ettiğini görüyoruz. Bunları aslında sizlerle beraber programımızda test edip değerlendirme imkanı bulduk. Porsche Taycan, onun bir versiyonu Taycan Cross Turismo, Porsche Macan yüzde yüz elektrikli. Dolayısıyla şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Porsche'nin elektrikli otomobiller hakkında gerçekten de agresif bir planı var. iki bin otuz yılında Porsche'nin tüm imalatının yüzde sekseni yüzde yüz elektrikli olacak. Zaten çok az bir zaman kaldı. Programı izleyen arkadaşlarımız hatırlarlar. Dubai'de Orta Doğu Porsche'nin yaptığı çok önemli bir organizasyon vardı. Klasik otomobiller, elektrikli otomobiller, çok farklı geliştirilmiş, modifiye edilmiş Porsche otomobillerle ilgili. O faaliyetin ortasında da Macan elektriklinin özellikle o bölgede tanıtılması yer alıyordu. Hibrit ve içten yanmalı otomobillerin de yer alacağını bu rakamlardan anlıyoruz. Bunlar da hem bölgesel olarak hem de müşteri taleplerine cevap verecek şekilde ayarlanacak, projelendirilecek olan güç üniteleri. Bunlara en önemli örneklerden bir tanesi de Cayenne E-Hybrid şarj edilebilir güç ünitesine sahip olan otomobil. doksan kilometre tamamen elektrik enerjisiyle, yani herhangi bir emisyon yaratmadan, içten yanmalı motoru çalıştırmadan hareket edebilme yeteneğine sahip. Uzun yola gidildiğinde içten yanmalı motorla menzil sorunu olmadan hareket edebiliyor.
Tasarımından da çok kısa bahsetmek istiyorum. Kısa diyorum çünkü otomobil meraklısı olan arkadaşlarımız Cayenne'i çok iyi tanıyorlar. Porsche'nin klasik bir tasarım yaklaşımı var. Onun birebir uygulandığını görüyoruz. Cam altındaki seviyede farların olduğu kolonlar en yüksekte bulunuyor. Arada kaput ondan biraz daha aşağıda. İşte Porsche'nin başlangıcı bin dokuz yüz kırk yedi. bin dokuz yüz kırk yedide yapılan üç yüz elli altı otomobilinde bile, o kodla üretilen otomobilde bile aynı özelliği görürsünüz. Cayenne ilk çıktığında iki bin iki senesinde yuvarlak hatlara sahip bir otomobildi. Bugün kaputta çok sert hatların olduğunu görüyoruz. Bir kere en sert hatlar sağ tarafta ve sol tarafta şu görmüş olduğunuz hatlar. Çamurluk grubu görüyorsunuz. Farla beraber otomobile çok güçlü bir görünüm verecek şekilde tasarlanmış. yirmi inç jantların ve geniş lastiklerinde çamurlukların güçlü görünmesine çok büyük bir katkısı var. Aşağı doğru indiğimizde ızgara grubu var. Üç boyutlu ızgara grubu. O düz bir şekilde konumlandırılmış ama kenarlara doğru geldiğinizde çok ciddi açılarla kırılım oluşturuyor. Radyatörlere hava girişleri olduğunu görürüz her iki tarafta. Izgara grubu yüzde yüz elektrikli bir otomobile göre çok daha büyük, çok daha kapasiteli diyelim. Performans otomobili, içinde çok güçlü bir elektrik motoru var ama bunun yanında çok güçlü bir içten yanmalı motor var. iki bin dokuz yüz doksan beş santimetre küplük altı silindirli turbo bir benzinli motordan bahsediyoruz. Hava ihtiyacı çok fazla. Intercooler'lar için, motor soğutma sıvısının soğutulması için, yağının soğutulması için, yanma havasını sağlamak için ızgaranın bu boyutlarda olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Cayenne'in off-road özelliği de var. Yani yol dışında da kullanılabilme özelliği var. dört metre doksan üç santimetre, yani beş metreye yakın bir uzunluğu var otomobilin. bir metre doksan sekiz santimetre aynalar hariç genişliği var. bir metre yetmiş santimetrelik de yüksekliği var. Ayrıca yükseklik ayarı var. Otomatik olarak otomobil içinde bulunduğu şartlara göre kendi yüksekliğini ayarlayabiliyor. Bu performans açısından fevkalade önemli. Tabii ki burada da verilecek en e, radikal örnek, yol dışında kullanım sırasında otomobilin yere en yakın parçası iki yüz kırk milimetre, yani yirmi dört santimetre yüksekliğinde yaklaşık yirmi altı derecelik ön tarafta bir yaklaşma açısı elde ediliyor. Arka tarafta ise yirmi bir derecelik bir uzaklaşma açısı elde ediyor. Tabii bu da offroad'da zor şartlarda engelleri çok daha rahat bir şekilde altını değmeden geçmesini sağlıyor. Tabii bu da önemli özelliklerinden bir tanesi.
Omuz çizgisi esasında belirgin yapılmamış, yuvarlak bir yüzeyle sağlanmış. Hemen ön çamurluğun ortasından arka tarafa doğru gidiyor ve arka tarafta otomobilin tasarım üzerinde daha belirleyici hale geliyor. Bu dış bükey yüzeyden sonra iç bükey olup alt tarafta etekte bir sert çizgiyle sonuçlanıyor. Bunu kombinasyon olarak düşündüğünüzde de otomobile yan taraftan da çok güçlü bir görüntü veriyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde yolcu kabininin geriye doğru V şeklinde daralması en önemli konulardan bir tanesi. Tavan hattı da arkaya doğru geldiğimizde azalan bir eğimle devam ediyor ve otomobilin aerodinamisine de destek olan büyük bir arka cam üstü spoilerle sonlanıyor. Arka stoplar da birbirine bağlı. Yani boydan boya stop hattını görebiliyorsunuz. Otomobilin genişliğini ciddi bir şekilde vurguluyor. Programımıza yeni Porsche Cayenne Hibrit'in içinden devam ediyoruz. Otomobilin bizim en çok ilgimizi çeken tarafı şarj edilebilir hibrit bir güç ünitesine sahip olması. Bir içten yanmalı motor var, bir de elektrik motoru var. iki bin dokuz yüz doksan beş santimetre küp, yani yaklaşık üç litre altı silindirli turbo benzinli bir motor. altı bin beş yüz devirde üç yüz dört beygirlik bir güç üretiyor. dört yüz yirmi Newton metrelik bir torka sahip içten yanmalı motor. Otomobilde diklemesine yerleştirilmiş. Cayenne platformu o şekilde. Dediğim gibi çok yüksek potansiyelde bir motor. Bence bir önceki Cayenne hibritle arasındaki en büyük fark elektrik motorunun kapasitesinin, güç kapasitesinin arttırılmış olması. yüz yetmiş altı beygir güç üretiyor ve sekiz ileri otomatik vites kutusundan beraber kombine çalışan bir elektrik motorundan bahsediyoruz. Bir önceki Cayenne'deki motordan kırk beygir daha güçlü. Torku ise dört yüz altmış Newton metre. Yani kombine toplamda dört yüz yetmiş beygir güç kullanma kapasitesine sahip oluyor yeni Porsche Cayenne Hibrit. altı yüz elli Newton metre gibi de bir tork kapasitesine sahip oluyor. iki bin dört yüz yirmi kilogramlık bir otomobil, iki buçuk tona yakın.
üç buçuk tonluk remork çekebilme özelliği var. E, bu şartlarda sıfırdan yüz kilometreye beş saniyenin altında hızlanıyor. dört nokta dokuz saniyede yüz kilometreye ulaşıyor. iki yüz elli kilometre saatin üzerinde de bir maksimum hızı var. on sekiz saniyenin altında da sıfırdan iki yüze ulaşabiliyor. Porsche ismine yakışır bir şekilde. Özellikle şehir içinde elektrik motorunun daha fazla devreye girdiği durumlarda çok verimli bir otomobil haline geliyor. Normal kullanım şartlarında bir buçuk litre ile bir nokta sekiz litre yakıt tüketimi, benzin tüketimi söz konusu yüz kilometrede. Tabii buna elektrik motorunun harcadığı enerjiyi de eklemek lazım. En etkileyici konulardan bir tanesi bu ortalama hibrit kullanımda otuz üç gram kırk gram arasında da bir karbondioksit salınımı var. Bu otomobil iki buçuk tona yakın ağırlığı olan bir otomobil. Eğer normal içten yanmalı bir motora sahip olsaydı iki yüz gramın üzerinde, hatta iki yüz elli gram seviyesinde bir kilometrede karbondioksit salınımı olacaktı. Dolayısıyla hibrit sistemin getirdiği en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Başta belirtmiştim, otomobil şehir içinde istenirse yetmiş ile doksan kilometre arasında menzile sahip olan bir yüzde yüz elektrikli otomobil gibi de kullanılıyor. O şartlarda da yüz otuz kilometrenin üzerinde bir maksimum sürati var. yüz otuz beş kilometre yanlış hatırlamıyorsam. Bataryadan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü şarj edilebilir hibrit bir otomobil. Bir elektrikli otomobil kadar olmasa bile orta ölçüye yakın bir lityum iyon bataryası var. Bu da arka tarafta bagaj bölmesinin altında yer alıyor. Normal kapasitesi yirmi beş nokta dokuz, yani yaklaşık yirmi altı kilowatt saat, yirmi bir nokta sekiz kilowatt saatlik bir kullanım kapasitesi var. Bir önceki hibrit Cayenne'le arasında çok büyük bir fark var. sekiz kilowatt saat daha kapasiteli. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim şekilde yetmiş ile doksan kilometre arasında yüzde yüz elektrikli olarak şehir içinde kullanımı mümkün. Bataryanın şarjı da on bir kilovata çıkarılmış. Alternatif akım şarjından bahsediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki Cayenne Hibrit'te altı kilowatt saat civarındaydı. Bu da bataryanın sadece iki saat, iki saat on beş dakikada yüzde yüz doldurulmasına neden oluyor. Bu da tabii önemli bir kullanım kolaylığı sağlıyor yeni hibrit Cayenne'e. Bataryaya menzil kazandıran otomobilin bir özelliğinden daha bahsetmek lazım. Enerji geri kazanım sistemi. Yani otomobille seyir halindeyken gazdan ayağınızı çektiğinizde veya frene bastığınızda Elektrik motoru jeneratör gibi çalışarak bataryaya enerji yükleyebiliyor. Ve onun kapasitesi de seksen sekiz kilowatt bu yeni otomobilde. Daha öncekinde altmış iki kilowatt saatti. Orada da önemli bir gelişme var. Çünkü enerji geri kazanımı menzil arttırdığı için fevkalade önemli bir özellik. Bu arada programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.